Birisi sizi takip etse, her yerde karşınıza çıksa, defalarca adres değiştirmenize rağmen her seferinde bir şekilde sizi bulsa ne yapardınız? Takipçim yaşadıklarını anlattı ve dinledikçe kalbim sıkıştı. Birkaç sene önce Feray market alışverişi yapmak için evden çıktı. O gün ne güzel, ne bakımlı, ne de abartılı giyimliydi. Gayet sıradandı. Bunu söylüyorum çünkü bazen insanlar kim bilir ne giydi de ilgi çekti, kim bilir ne yaptı gibi saçma sapan şeyler yazıyor. Feray market alışverişini yaparken bir adam ilgisini çekti. Sanki bu adam Feray'ın sürekli yanında gibiydi. Hangi reyona gitse yanında duruyordu. İlk başta galiba bana öyle geliyor dedi. Ama bir süre sonra adam tarafından adım adım takip edildiğini fark etti. Yine de hiç aldırış etmedi. Sonuçta evli barklı bir kadındı, yüzüğü bile vardı. Adam bir noktadan sonra vazgeçer diye düşündü. Ama adam iyice saçmalamıştı. Çünkü o kadar yakınında duruyordu ki adeta ikisinin kolları birbirine çarpıyordu. Feray daha fazla dayanamadı ve eşini aradı. Beni gel al, ben marketteyim dedi. Eşi ise ben şu an işteyim, çıkmam bir saati bulur dedi. Feray korkusundan takip edildiğini söyleyemedi. Apar topar aldıklarını kasaya götürdü ve marketten çıktı. Koşar adımlarla eve doğru yürüdü. Arkasına bakmaktan çok korkuyordu. İçinden bir ses adamın arkasında olduğunu söylüyordu. Hani biri peşinden gelince hissedersin ya, aslında Feray da böyle hissediyordu. Bir ara tam köşeden dönerken arkasına doğru baktı. Doğru hissetmişti. Adam arkasındaydı. Feray yolu uzatarak adamın kafasını karıştırarak eve doğru ilerledi. on dakikalık yolu otuz dakikada tamamladı ve eve geldi. Çok korkmuştu. Korkudan kalbi ağzına gelmişti ama kimseye bir şey söylemedi. Eşi duysa çok sinirlenir, çocuklar ise korkardı. Eve geldi ve birkaç saat sonra olayları unuttu. Akşam hava hafiften kararınca perdeleri çekmek için cama yöneldi. O an kalbi yerinden çıkacak gibi atmaya başladı. Marketteki adam buraya kadar gelmişti. Tam karşısında duruyordu ve gözlerini adeta apartmana dikmişti. Çok korkarak perdeleri hızlıca çekti ve o günden sonra aylarca süren bir hikaye başlamış oldu. Ben dinlerken çok ürperdim. İsteyen olursa devamını anlatırım.